Yıkadın mı? Bebeğin ağzını, uçağın ağzını da yıka. Uçağını da uçurt hadi.
V V
Uçağını da uçurt.
Go.
Sinek yedi mi? Sivrisinekler uçmasın. Ay Allah'ım. Tamam. Tamam anneanne, olur burada sivrisinekler. Seni çok mu sevdiler sin- sivrisinekler?
Dede.
Uçurt anneanne bunları, uçurt uçurt. Tamam otur şimdi anneanne otur. Anneanne otur şimdi. Tamam koyalım. Çıkacaksın mı?
Big gidiyor.
Ne istiyorsun?
Adı gidiyor.
Ne istiyorsun?
Adı gidiyor.
Bunu mu?
Adı gidiyor.
Ne istiyorsun?
Adı
Terlik. Ha, bunu mu istiyorsun?
gidiyor.
Pandayı mı yüzdüreceksin? Hadi ayıcığını yüzdür hadi.
Aç adı.